Sai büyük bir adım atıyor. Sai kıyafetlerini toplar ve Devi Sai'nin yanına gelir ve ona, herkes aşağıdayken burada ne yaptığını sorar. Sai bazı işlerin yarım kaldığını söyler. Devi Sai'ye yarın ne giyeceğini düşünüp düşünmediğini sorar, sarilerinin renklerini eşleştireceklerini ve herkesi kıskandıracaklarını söyler. Sai kıyafetlerini topladığını söyler. Devi ona, evden çıkıp çıkmayacağını ve biri onu rahatsız etti mi diye sorar. Sai kendisinin bu evden çıkacağını, söylediklerini yerine getirmenin zamanının geldiğini söyler. Devi sinirlenir ve herkese haber vereceğini söyler. Sai Devi'yi durdurur ve onu sakinleştirir. Devi herkese haber vermesine izin vermesini ister. Sai onu oturtur ve ona aralarında bir sır olduğunu ve bunu kendilerine saklamaları gerektiğini, Devi'nin Sai'nin evden çıkacağını söylediği bir kelimeyi saklayacağı bir kilit ve anahtar oyunu oynadıklarını söyler. Devi Virat'a bile çıkıp çıkmayacağını sorar ve Sai'nin babasının fotoğrafını alır ve Sai'ye bu evden çıkmamasını söylemesini ister. Sai, babası hayatta olsaydı Virat'ın kendisine kötü davranmasına ve kendisini sevmeyen ve saygı duymayan biriyle yaşamasına izin vermeyeceğini söyler ve ağlar. Devi Sai'den ağlamamasını ister. Bu sırada Pakhi, Samrat'a yarın tören yapacaksa kendisinin de hazırlanacağını söyler. Samrat ona hazırlandığında çok güzel göründüğünü söyler. Pakhi iltifat için teşekkür eder. Samrat ona gerçekten samimi olduğunu söyler ve ilk görüşte ondan hoşlandığını ama sonra gergin bir şekilde ayrılmaya çalışır. Pakhi onu durdurur ve neden Virat'ın tanrı idolünü taşıdığını kendisinin neden taşımadığını sorduğunu sorar. Samrat, Virat'ın törenini yapmak istediğini fark edip etmediğini ve uzun zamandır kayıp olduğunu, evden ayrıldığında ve hatta döndüğünde tören yapmak istediğini söyleyip söylemediğini düşünerek gerilir. Bu sırada Devi, Sai'ye kendisini ziyaret edip etmeyeceğini sorar. Sai evet der. Virat odaya gelir ve Devi'ye burada ne yaptığını sorar, Sai ile burada uyuyabileceğini söyler. Devi Virat'tan, en azından bu gece Sai ile kalmasını ister. Virat yarın ne olacağını sorar. Devi ona, Ganpati töreni olduğunu söyler. Virat Sai'ye, tören sırasında kaşlarını çattığı için ruh halini düzeltmesi için kendisine açıklama yapmasını ister ve annesinin ondan neşelenmesini istemesi iyi bir şey olduğunu söyler. Sai ona, Pakhi kendisiyle alay ettiğinde ne yapması gerektiğini sorar. Virat ona, Pakhi'nin davranışlarını sorgulamadığı halde neden Pakhi'nin davranışlarını sorguladığını sorar.
Sai ona, Paki'nin bunun için orada olduğunu söyler. Virat Sai'ye kızar. Devi Virat'tan, Sai'ye kızmamasını ister. Virat, neden sürekli kendisini sinirlendirdiğini sorar ve Sai ile tartışmaya devam eder. Sai, Devi'den herkes onu beklediği için aşağı inmesini ister. Devi, Virat'tan bir daha Sai'yi azarlamamasını ister. Sai Devi'ye çok güçlü olduğu için endişelenmesine gerek olmadığını söyler. Devi gider. Sai Virat'a sorununun ne olduğunu sorar. Virat ona, Kamal Bey'in kültürlü ve saygın biri olduğunu, ancak Sai'nin Kamal Bey'in tam tersi olduğunu ve onun şımartılmasını hak etmediğini söyler. Sai ona, sınavlardan geçmiş olsa da ahlak eksikliği nedeniyle babasının adını almayı hak etmediğini söyler. Virat daha çok sinirlenir. Sai Virat'a aralarında hiçbir ilişki olmadığını ve olmayacağını, bu yüzden onun hakkında konuşmaya hakkı olmadığını söyler. Virat öfkeyle uzaklaşır. Sai, burada kalırsa Virat'ın kendisine kötü davranmaya devam edeceğini düşünür, bu yüzden hayatında büyük değişiklikler yapmak için zor bir karar vermek zorunda olduğunu düşünür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.